It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güventürk, fizik öğretmeni. Bu dersimiz ısının aktarılması konusu. Arkadaşlar, ısı biliyorsunuz iletim yoluyla, konveksiyon yoluyla ve ışıma yoluyla aktarılabilir. Birincisi olarak iletim yolunu bir anlayalım arkadaşlar. Şimdi biz şunu kimya dersinden de çok iyi biliriz arkadaşlar. Atomların son yörüngesinde bulunan serbest elektronlar maddelerin hem ısı hem de elektrik iletkenliğinde çok büyük önem taşırlar. Bunlar önemli rol oynarlar. İşte e, iletim yolunda da bunlar arkadaşlar büyük katkı sağlayacaklar. Katı maddelerde atom ya da moleküllerin enerjilerini birbirlerine aktarılmasına ısının iletim yoluna yayılması diyeceğiz. Şimdi diyelim ki burada bir metal çubuk olsun arkadaşlar. Bu metal çubuğun bir ucundan biz ısı verdiğimiz zaman bu ısı belli bir süre sonra metalin her tarafına doğru yayılmaya başlayacak. İşte bu yayılma temas olarak olduğu için ve e, metaldeki atomların, moleküllerin titreşim enerjilerini birbirine aktarma şekliyle olduğu için buna biz iletim yoluyla aktarma diyeceğiz arkadaşlar. Gençler, katıların özellikle metallerin ısı iletimleri fazladır. Sıvılarda bu ısı iletimi biraz daha zayıftır arkadaşlar. Gazlarda ise kötü diyeceğimiz derecede e, azdır. Bu yüzden e, binalarda çift cam e, tercih edilirken ısı yalıtımında hava e, içinde hava boşluğu olduğu için arkadaşlar e, çift cam kullanılır. Çünkü hava kötü bir iletkendir ısı bakımından. Gençler, katılarda kendi aralarında ısı iletkenlikleri hepsi birbirinin aynısı değildir. E, bunlar da kendi aralarında farklılık gösterirler. Bu yüzden katılarda ısı iletkenliği bir ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Şimdi gençler, biz hepimiz başımıza gelmiştir. Soğuk bir günde diyelim ki parkta otururken bankta e, metal kısmına dokunduğumuzda daha soğuk hissederiz. Ama tahta kısmına dokunduğumuzda daha e, az soğuk hissederiz. Esasında o tahta ve metalden yapılan kısmı bank olarak, toplam olarak e, hava o ortamda sürekli bulunuyordu. Ve ısıl dengeye gelmişlerdi. Aslında oranın tahta ve metal kısımlarının sıcaklığı gerçek sıcaklık anlamında eşittir. Ancak bizim hissettiğimiz sıcaklığın farklı olmasının sebebi işte arkadaşlar bu ısı iletkenlik olayından dolayıdır. Metal kısımların ısı iletkenliği tahta kısma göre daha fazla olacağı için metal kısma dokunduğumuzda bizim vücudumuzdan aldığı ısı miktarı birim zamandaki daha fazla olacaktır. Ve biz daha fazla ısı kaybettiğimiz için metale dokunduğumuzda daha fazla üşüme hissi e, hissedeceğiz. Bu yüzden oralarda hissedilen sıcaklık daha düşük gibi ölçülecektir arkadaşlar. Evet, ikinci arkadaşlar bizim ısımızın yayılma yöntemi konveksiyon yoluyladır. Bu genelde sıvı ve gazlarda geçerlidir arkadaşlar. Akışkan maddelerde geçerlidir. Sıvı ve gazlarda ısınan maddelerin hacimleri artar. E, hacim artıyorsa öz kütlesi azalacaktır. E, yoğunluğu küçülen moleküllerde arkadaşlar yukarıya doğru e, hareket ederken yoğunluğu büyük olan hava molekülleri de veyahut da sıvı molekülleri de aşağıya doğru yer değiştirir. Bu şekilde bakın arkadaşlar, bu şekilde moleküller enerjiyi de alarak, yani ısı enerjisini de alarak madde içinde hareket etmiş olurlar. İşte ısınan madde içindeki moleküllerin öteleme hareketi ile taşımasına ısıyı biz konveksiyon yoluyla ısının yayılması deriz arkadaşlar. Burası çok önemli bakın arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Bir maddenin içindeki moleküllerin öteleme hareketiyle ısıyı beraberinde taşımaları olayına biz konveksiyon yoluyla ısının aktarımı deriz. Bakın, tencere içerisindeki suyun ısınması olayı veya sobanın veya kalorifer peteğinin odamızı ısıtması bunlara en güzel örneklerdendir arkadaşlar. Şimdi siz buradaki tencereyi ısıttığınız zaman Tencerenin metal kısmına e, temasta daha yakın olan su molekülleri ısıyı alır ve bunlar öteleme yaparak yoğunlukları küçüleceği için yukarıya doğru bir konveksiyona, bir sirkülasyona başlar. Yukarıdaki soğuk su molekülleri ağır olduğu için bunlar aşağı doğru inerler. Onlar da ısınıp tekrar yukarı çıkar ve bu şekilde tenceredeki tüm su molekülleri sıcaklığı artmış olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde odamızda sobaya yakın olan, temasta olan hava molekülleri ısınıp yoğunluğu küçülüp yukarı doğru yükselir. Soğuk ve ağır olan hava molekülleri onlar da aşağı iner. Onlar da sobayla temasa geçip ısındıktan sonra tekrar yükselir ve odanın tamamı bu sirkülasyon sonucunda ısınmış olur. Bakın gençler, burada konveksiyon ve iletimi izah eden güzel bir örnek olarak açıklayalım şimdi. Burada bir tel örgüyle buz parçalarını, çünkü buzun yoğunluğu sudan küçük olduğu için yukarı çıkmasın diye bir telle engellemişiz. Suya doldurmuşuz cam tüpü ve cam tüpü belli bir yüksekliğinden mumla ısıtıyoruz. Şimdi bu deneyi belli bir süre sonra buzların erimediğini görüyoruz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi sıvılar biliyorsunuz iletim noktasında zayıf e, maddelerdir. Dolayısıyla ateşin temas ettiği su molekülleri, su molekülleri iletimle sıvıyı, şey ısıyı aşağıdaki sıvıya doğru, yani buza doğru iletemeyecekler. E, konveksiyon da biz biliyoruz ki e, yukarı doğru sıvılarda gerçekleşiyor. Çünkü ısınan su moleküllerinin yoğunluğu küçüldüğü için yukarıya doğru yükselecek. Dolayısıyla konveksiyon ısıtma bölgesinin yukarısına doğru bir hareketlenmeyi sağladığı için konveksiyonla da ısı su içerisinde bu aşağı tabakalara inmeyecek. Dolayısıyla buz ısı almadığı için erimemiş olacaktır arkadaşlar. Yine gençler günlük hayattan örnek anlamında gündüzler karalar denizlerden sıcaktır. Konveksiyon da denizden karaya doğru olur. Çünkü biliyorsunuz rüzgar arkadaşlar soğuk havanın sıcak havayla yer değişmesi olayıdır. Geceler de tam tersidir arkadaşlar. Denizler karalardan sıcaktır. Bu yüzden konveksiyon karadan denize doğru olduğunu söyleyebiliriz. Gençler üçüncü yöntemimiz radyasyon, yani ışıma yoluyla ısının aktarımıdır. Gençler sıfır Kelvin sıcaklığını, yani mutlak sıcaklığın üzerindeki bütün maddeler elektromanyetik ışıma yaparlar. Bunu bileceğiz. Yani sıcaklığı olan, hareket enerjisi olan, taneciklerinin kinetik enerjisi olan her madde mutlak surette ışıma yapar arkadaşlar. Bu ışımayı soğuran maddelerin iç enerjisi artar. Tüm maddeler sıfır Kelvin üzerindeki tüm sıcaklıklarda arkadaşlar hem ışıma hem de bu ışınan, yayılan ışığı, ışığı soğurma hareketi yaparlar. Eğer ısı enerjisinin ışık dalgalarıyla aktarıldığı bu sistemi nedir diye düşündüğümüz zaman bunun ışıma yoluyla aktarılması olduğunu bileceğiz. Yani ısının ışık dalgaları ile, ışık dalgaları ile yayılmasına ışıma yöntemi diyoruz. Arkadaşlar sıcak olan maddeler soğuk e, soğurduklarından daha fazla ışıma yaparlar. Soğuk maddeler de tam tersi e, yaydığı enerjiden daha fazlasını arkadaşlar soğururlar. Koyu renkli maddeler ışığı açık renkli maddelerden daha fazla soğururlar. Yani daha az ışıma yaparlar demek ki. İşte enerjinin ışıma yoluyla yayılabilmesi için arkadaşlar bir de bunu unutmayalım. Maddesel bir ortama ihtiyaç yoktur. Buna en güzel bariz örnek arkadaşlar güneşin ısısının ışık dalgalarına binerek boşluktan, uzay boşluğundan dünyamıza kadar gelebilmesidir. Bakın burada bir şema çizmişim arkadaşlar. Şimdiye kadar anlattığımız üç metodu da iletim, konveksiyon ve ışımayı özetleyen bir şema diye ben bunu kabul ediyorum. Bakın iletimde ısı paketçiklerini tanecikler alıyor ve tanecikler hareket etmiyor. Bakın dikkat edin. Ee, sıra sıra girmiş öğrenci gibi düşünün bunları. Elden ele elden ele verip ısı paketçiklerini taşımış oluyorlar. İletim yolunda maddeler rol oynuyor.
Konveksiyonda ise her bir madde alıyor, kendi paketini, ısı paketini alıp kendisi götürüyor. Ötelemeyle arkadaşlar. Bakın buradaki her bir öğrenci aynı öğrenci. Buradaki her bir öğrenci farklı öğrenci. Farklı tanecikler birbirlerine ısı paketçiklerini elden ele aktarıyorlardı. Buradaki aktarım, buradaki konveksiyon. Burada ise tek bir madde herhangi bir vasıtaya ihtiyaç duymadan ne yapıyor? Karpuzu sanki karpuzcunun attığı gibi düşünün. Işıma yoluyla atmasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ısının iletim hızı arkadaşlar. Isının iletim hızı. Isıyı iyi ileten maddelere ısı iletkeni, iyi iletmeyen maddelere ısı yalıtkanı dendiğini biliyoruz. Bir maddenin iletim yoluyla, dikkat edin yalnız burada konveksiyon veya ışıma ile ilgili değil arkadaşlar. Bir maddenin iletim yoluyla birim zamanda aktardığı ısı enerjisine biz ısı iletim hızı deriz. Yani ne kadar ısıyı ne kadar daha az zamanda iletebiliyorsa bir madde o kadar iyi bir iletkendir. İyi bir ısı iletim hızı var demektir. Bakın bu bir birim kesit olsun. Ee, bizim iletkenimizin e, kesit alanı, yani ısının geçtiği kesit alan, buradaki A'dan kastettiğimiz. Burası arkadaşlar uzunluk ama kalınlık olarak düşüneceğim. Mesela bu bir beton duvarın kalınlığı olabilir. Duvarın ısı iletkenliği anlamında düşündüğümüz zaman. Onun için sorularda kalınlık denildiği zaman arkadaşlar bu aslında o bize verilen sorudaki uzunluk anlamında, L anlamında anlaşıldığını unutmayalım. Ve e, T bir T iki dediğimiz arkadaşlar e, yüzeylerin sıcaklık farkıdır, sıcaklıklarıdır ve delta T de sıcaklık farkıdır. Dolayısıyla biz bu tanımı dikkate aldığımızda iletim hızını arkadaşlar Q bölü T'yi, K bizim katsayımızdır. İletkenlik katsayısı arkadaşlar. Bu anlamda K çarpı A, yani ısının geçtiği yüzeyin genişliği çarpı delta T sıcaklık farkı iki kutup arası ve bölü kalınlık, yüzeyin kalınlığı, cismin kalınlığı olarak söyleyebiliriz. Evet, ısı yalıtımı ve enerji tasarrufu nedir? Arkadaşlar enerji tasarrufu için yapılan uygulamalardan biri de ısı yalıtımıdır. Binaların yapımında ısı iletim katsayısı küçük olan maddeler kullanırız. Neden? Çünkü e, ne kadar ısı iletimi zayıf olursa ısıyı içeride tutmak e, daha mümkün olacaktır. Bina duvarlarında arkadaşlar delikli briket ya da tuğla kullanılır. Çünkü onların içerisinde hava boşluğu vardır arkadaşlar ve hava kötü bir ısı iletken olduğu için tercih edilir. Binaların dış cephelerinin arkadaşlar köpük gibi yalıtım malzemeleriyle kaplanarak ısı yalıtımı sağlanması olayına biz mantolama deriz. Dikkat edelim buraya, mantolama nedir diye karşımıza çıkarsa eğer binaların dış cephelerinin köpük gibi ısı yalıtım malzemeleriyle kaplanması olayıdır. Gençler yine binalarda çatı katıları, çatı katları cam yünüyle, odaların zeminlerini ahşap parke ile ve pencerede çift cam kullanılması ısı yalıtımı için gerekli uygun şartlardır arkadaşlar. Evet gençler, küresel ısınma dediğimiz kavram nedir? Bakın küresel ısınmada arkadaşlar karşımıza çıkacak sorular bu küresel ısınmaya sebep, sonuç ve alınacak önlemler çerçevesinde gelecektir bizler için. Şimdi küresel ısınma nedir? Daha doğrusu sebepleri nelerdir? Bunun başlıca sebebi arkadaşlar sera etkisidir. Peki sera etkisi nedir? Gençler sera etkisi malum dünyamız e, güneşten aldığı ısıyla yüzeyi ısınır. Sonra ısınan bu yüzey ışıma yoluyla tekrar bu ısıyı uzay boşluğuna göndermeye çalışır. Eğer siz fosil yakıtların kullanımıyla atmosferdeki karbondioksit, azot dioksit, efendim söyleyeyim kükürt dioksit gibi ve metan gazı gibi e, sera gazları eğer atmosferimizde yoğun bir şekilde birikmişse sanki bir naylonla dünyamız çepeçevre çevrilmiş gibi e, ısının tekrar uzaya dağılmasını önleyip tekrar yeryüzüne gönderir. Dolayısıyla dünya serinlememiş olur. Çünkü neticede esasında dünya düzeninde sabah gündüz güneş varken yüzey ısınır. Sonra ısınan bu yüzey gece güneş battığı zaman ışıma yoluyla fazla ısıyı uzay boşluğa tekrar atar. Ancak eğer sera gazlarıyla atmosfer çepeçevre sarılmışsa, bir yoğunluk artmışsa işte biz buna sera etkisi diyoruz. Isının tekrar ışımayla uzaya gönderilmesi engellenmiş olur. Bu arkadaşlar küresel ısınmanın sebebidir. Dikkat edin. Peki bunun sonucunda ne olur? Küresel ısınmanın sonucunda ne gibi olaylar gerçekleşebilir? Bunları bakın buraya sıralamışız. Buzullar erir. Buzullar eridiği için dünyada deniz seviyeleri, su seviyelerinin yükselmesi görülebilir. Kuraklık ve bitki örtüsünün bozulması, tahrip olması görülebilir. İçme su kaynaklarının azalması ve biyoçeşitliliğin azalması gibi sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. Peki biz bu küresel ısınmayı önlemek için ne gibi tedbirler alabiliriz gibi sorular geldiği zaman arkadaşlar ısı yalıtımı en güzel bir yöntemlerdendir. Ağaçlandırma, parfüm ve deodorant gibi maddelerin e, kullanımının azaltılması, fosil yakıt kullanımının azaltılmasıdır. Gerçi burada şuna dikkat edin. Fosil yakıtın kullanımının bitirilmesi, durdurulması gibi anlamsız bir şey olmaz. Mesela fabrikaların kapatılması, arabaların kullanılmaması gibi. Çünkü egzozdan, fabrika bacalarından çıkan dumanlar da sera gazına sebep oluyor ya. Bunun için bunları kapatılması gibi bir ifade yanlış bir ifade olur. Bunun minimuma indirilmesi daha fazla, daha ziyade e, şey, e, yenilenebilir enerji kaynaklarının çalışan maddelerin kullanılması tercih edilebilir. Yoksa tamamen fosil yakıtların kullanımının durdurulması bir seçenek değildir arkadaşlar. Evet gençler, hemen birkaç örnek yapıp konumuzu tamamlayalım. Demiş ki hangileri doğrudur? Alevden çelik tencereye ısı aktarımı hem iletim hem ışıma ile gerçekleşir. Bakın alevden çelik tencereye arkadaşlar iletim, ısı iletimi neymiş? Hem iletimle hem de ışıma ile gerçekleşir. Evet, çünkü biliyorsunuz arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Sıcak olan sıfır derece Kelvin'in üzerinde olan bütün maddeler ışıma yaparlar. Dolayısıyla bu alev de sıfır Kelvin'den büyük olduğu kesin olduğuna göre dolayısıyla ışıma yapacaktır. Işımayla tencereye bir ısı aktarımı yapacaktır. Bu kesin. İletim e, temas ettiği için zaten katılar iletimle ısıyı almaya elverişlidir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. İki, çelik tencereden ısının suya aktarılması iletim yoluyladır. Şimdi arkadaşlar çelik tencereden suya aktarılırken bu ısı e, buradaki olayda konveksiyon ve iletim gerçekleşebilir. Çelik tencereden ısının suya aktarılması. Bakın direkt temas ettiği için su içerisindeki döngüyü söylemiyor. Tencereden suya aktarma olayı iletim yoluyladır. Evet, bu doğrudur. Yani ilk temas anını soruyor aslında bize burada. üç. Isının sudaki yayılımı konveksiyon iledir. Bu zaten doğru. Çünkü sıvı ve gazlarda iletim zayıf olduğu için arkadaşlar konveksiyonla, ötelemeyle e, taşıma yapılır. Sudaki konveksiyon yönü bir yönündedir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü ısınan su moleküllerinin yoğunluğu küçülecek. Yukarı doğru çıkarken ağır moleküller aşağı inecek ve bu şekilde bu sirkülasyonla suyun tamamı ısınmış olacaktır. Dördü de doğrudur arkadaşlar. İkinci sorumuz.
Aynı boy ve kalınlıkta iki E ve G metalleri ile özdeş bir iki üç mumları şekildeki gibidir. Eşit ısı verildiğinde önce üç, sonra iki, sonra bir mumu düştüğüne göre E ve G metallerinin ısı iletkenlikleri nasıldır demiş. Arkadaşlar basit düzeyde bir sorumuz. Bakın şimdi önce bu düştüğüne göre ısı en hızlı buraya iletilmiştir. Sonra bu düştüğüne göre, bu düştüğüne göre e, ikinci olarak buna ısı iletim hızı bunun büyüktür. Şimdi bakıyoruz. En son bu düşmüş. Yani tamamen yeşil yeşil olduğu zaman ısı iletim hızı bayağı yavaşlamış. İkisi de turuncu olduğunda ısı iletim hızı bayağı bir artmış. Biri turuncu biri yeşil olduğu zaman ortada olduğuna göre biz buradan basitçe anlayabiliriz ki G'nin ısı iletimi E'den büyüktür deriz. Geldik buraya arkadaşlar. Demiş ki E R N metallerinin ısı iletim hızlarını sıralayınız. Parantez bilgisi, metallerin kalınlıkları eşittir. Arkadaşlar burada kalınlıktan kastettiğimiz neydi? Ee, duvarın uzunluğu gibi L diye anlayacağız. Yani bakın formülü hatırlarsak neydi? K çarpı A çarpı delta T bölü L olarak söyleyeceğiz. E bunların kalınlıkları eşitmiş zaten. Direkt bunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla şuradaki katsayıların tamamının çarpılması bize ısı iletim hızını verecektir. O zaman burası dört yapar. Burası dört yapar. Burası bir yaptığı için arkadaşlar E ile R eşit. Bunlar büyük N olarak cevabı bulmuş oluruz. Evet, dördüncü sorumuz havası boşaltılmış. Havası boşaltılmış bir kutunun orta bölmesi bir bölme ile ayrılmış ve E G cisimleri yerleştirilmiştir. Başlangıçta E'nin sıcaklığı iki T, G'nin sıcaklığı altı T'dir. Bu iki T'ymiş arkadaşlar, bu altı T'ymiş başlangıçta. Ee, yeteri kadar beklenmesine rağmen E ve G cisimlerin sıcaklıklarının değişmediği çok önemli. Belli bir süre bekleniyor ve bu sıcaklık değişmiyor. Ancak bölme kaldırıldıktan sonra, bu bölmeyi kaldırdığım zaman bir süre sonra E'nin sıcaklığının arttığı görülüyor. Bunun sıcaklığı artıyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Bölme kaldırıldıktan sonraki ısı aktarımı G'den E'ye. Burada duralım. G'den E'ye mi? Evet, sıcaktan soğuğa doğru olacak. Buradan buraya doğru olacak. Doğru. Buraya kadar doğru. G'den E'ye konveksiyonla gerçekleşmiştir diyor. Hayır arkadaşlar, yanlış. Neden? Çünkü dikkat edin, havası boşaltılmış bir kutu diyor. Dolayısıyla ortamda molekül yok. Bir ortam maddesi yok. Dolayısıyla ısıyı konveksiyonla öteleme yaparak götürecek molekül miktarı, molekül yok. Dolayısıyla buradaki ısı taşıması konveksiyon ya da iletimle değildir. Bir yanlış. İki, ara bölme termoslardaki parlak yüzeylerdendir. Evet, bu doğru. Neden? Çünkü ara bölme varken yeteri kadar beklenmesine rağmen sıcaklıkların değişmediği gözlenmiş. Demek ki burada herhangi bir şekilde bölmemiz ısı soğurmamış. Gelen ısı yansıtmış, gelen ısı yansıtmış. Dolayısıyla iki doğrudur. üç. Son durumda ısı aktarımı ışıma yoluyla gerçekleşmiştir. Evet. Bunu kaldırınca sıcaklık aktarımı olmuş mu? Olmuş. Çünkü bu ısınmış. Sıcaklığı yükselmiş. O halde maddeden, maddesel ortamda olmadığına göre bu olay olsa olsa ışımayla olmuştur deriz arkadaşlar. Cevabımız iki ve üç olur. Beşinci soru, havanın gerçek, gerçek sıcaklığının yirmi üç santigrat derece olduğu bir günde parkta yürüyen bir insanın üşümesinin nedeni hangileri olabilir? Havadaki nem oranı demiş. Evet, olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki dersimizde de anlatmıştık. Hissedilen sıcaklıkta etkili olan faktörlerden birisi nemdir. Çünkü nem bizim terlememizi ve ısıyı atmamızı önleyen bir faktördür. Havanın rüzgarlı olup olmaması, evet bu da arkadaşlar. Rüzgar da aynı şekilde basıncı düşürdüğü için orada e, terleme olayını etkileyen faktörlerdendir ve hissedilen sıcaklığı etkiler. Sera etkisi, hayır, bunun bir etkisi yoktur arkadaşlar. Şu anlamda diyelim etkisi yok daha doğrusu. E, küresel ısınmaya sebep olan bir etkidir. Ama hava zaten yirmi üç dereceymiş burada. Yani şu anda havanın sıcaklığında otomatikmen sera etkisinin sebep olduğu küresel ısınmaya falan filan diye uzun boyutlu düşünmenin bir anlamı yoktur. Burada cevap bir ve ikidir gençler.
Altıncı soru ve son sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri küresel ısınmanın sebeplerindendir? Arkadaşlar buzulların erimesi sonuç. Kuraklık ve içme su kaynaklarının azalması sonuç. Fosil yakıtların kullanımının artması evet sebep. Bu arkadaşlar sebeptir. Sebep. Isı yalıtım malzemelerinin kullanılması bu bir önlemdir. Alınması gereken önlemlerdendir. Sera etkisi sebeptir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar üç ve beş olarak bulunur. Evet gençler, bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.